Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Next marka tabletlerde, özellikle hangi modelmiş bu? Tabloid serisi modellerde Recovery nasıl yapılır, format nasıl atılır bu tabletleri onu anlatacağım. Önümde de Tabloid 8 model bir tabletim var. Bu kutusu kendisi de burada. Bu tabletimi ben format atmak istiyorum. Peki bunu nasıl yaparım? Arkadaşlar bunu yapabilmeniz için tabletimiz kapalı şu anda. Tabletimiz kapalı moddayken şurası ses kısma, ses arttırma ve power tuşu. Şuradaki ses arttırma tuşuna basılı tutuyorum. Bana basılı tutarken power tuşuna da aynı anda basılı tutuyorum bu iki tuşa. Aynı anda basılı tutmam gerekiyor. Daha sonra tabletimin recovery ekranı gelecek arkadaşlar. Tabletimin bu iki tuşuna şu anda basılı tutuyorum ben. Tabi bu sırada şarjınızın da olmasına gayret gösterin. Şarj aletimizi de takalım. Ve iki tuşa basmaya devam edelim. Bu iki tuşa bastıktan sonra karşımıza tabletimizin recovery ekranı gelecek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Next yazısı geldi. Next yazısı gelir gelmez power tuşunu bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ardından bu ekran gelecektir. Belki size gelmeyebilir. Bu ekranda komut yok ekran arkadaşlar. Bu çoğu Android formatta karşınıza gelen bir ekran. Peki bu ekranı nasıl geçeceğiz? Bizim ulaşmak istediğimiz ekran bu değildi. Bu ekranla karşılaşmak isteyen, yani karşılaşan arkadaşlar bu ekranı atlamak için şöyle bir yol izleyebilirler. Power tuşu ve ses açma tuşuna aynı anda basıp çekecektir ellerini. Tabi bu çok hassas bir yer. Aynı anda iki tuşa veya ses kısmaya basalım bir de. Çok hassas arkadaşlar. Orayı geçmek için her tablette bir tuş takımına basmanız gerekiyor. Biraz uğraştıracak bizi ama maalesef böyle bir geçiş şey var. Evet. Çok hassas arkadaşlar. Power güç açma tuşuyla power tuşunu aynı anda denk getirmeniz lazım. Ben belki 20. denemede geçtim ama bunu arka arkaya deneyin arkadaşlar. Geçecektir. Ulaşmak istediğimiz ekran buydu arkadaşlar. Bu ekranda biz şuradaki Factory Reset yazan yere geleceğiz. Peki buna nasıl geliyoruz? Buraya da tuşlardan ses açma veya kapama tuşu yardımıyla gelebilirsiniz. Ses kısma tuşuna basıyorum ben şu anda. Onun yardımıyla aşağı indim ve Wipe Data Factory Reset yazan yeri seçtim.
Burada seçiliyken güç tuşuna, şuradaki güç tuşuna basıp onayladım. Tekrar Delete All User Data yazan yere geliyorum. Yine ses kısma tuşumun yardımıyla ve şuradaki Power tuşuna bastığımda bütün bilgilerin silindiği ekran gelecek. Bu çok uzun sürmez arkadaşlar. Kısa zaman alacak. Ardından yine ilk ekranımıza geldiğimizde bu sefer Reboot System Now yazan yer seçiliyken yine güç tuşumuza basıp onaylayıp tabletimizin açılmasını onaylıyoruz. Bu şekilde tabletimiz ilk aldığı güne, mağazadan alındığı güne geri gelecektir. Şuradaki Next ekranı, ilk Next ekranı biraz uzun sürebilir. Sonuna kadar beklediğinizde tabletiniz aldığınız günkü gibi karşınıza gelecektir.